Şahin Ünal, bin dokuz yüz altmış üç Konya doğumluyum. Çok biz eski dönemlerde eğitim almadık ama eğitim biraz şey, hayat eğitimi bizde yüksek. İşte ömrüm statlarda. Nasıl statlarda? Şöyle anlatayım, o okul dönem falan geçeyim. seksen altının altıncı ayıydı. Stada girdik. E, nasıl girdik? İki buçuk olarak girdik biz stada. İki buçuk eskiden bu top toplayanlar iki buçuk derlerdi. Şimdi top toplayıcı diyorlar. İki buçuk lakabımız öyleydi. Böyle statta avare bir şekilde biraz futbola düşkünlüğüm var. Stadın oradan geçiyoruz falan ama işte giriyoruz, giremiyoruz falan. Neyse stadına girdik. Adam dedi ki çocuklar ne yapıyorsunuz burada dedi. Ya amca biz işte e, top falan oynanıyor, biz topu çok severiz, biz top seyredeceğiz falan dedik. Gelin gelin buraya dedi. Buyur amca ya bizi asılma. Yani gelin oğlum ben size kıyak yapacağım falan dedi. İçeride hem kaçan topları toplayın hem de dedi ben size bir kıyak yapacağım falan dedi. Neyse girdik, işte bizi sağın kenarına çizdiler. Hiç unutmuyorum. Konya İdman Yurdu Sivas maçı. Neyse kaçan toplar atıyoruz falan. Maç bitti. Maçtan sonra da virgül çıktı mı abi? Bir kaşı bir kaşı kovaladım mı? Neyse maç bitti. O zaman Konya'da her hafta maç oluyor. Hem Konyaspor'un hem İdman Yurdu'nun. Bir İdman Yurtlu aşinalığı ve aşıklığı da var bende, yeşiller rengi. Elhasıl vel kelam. Maç bitti hemen biz kaçtık, evlerimize gittik. O zaman korkuyorsun dışarıda falan kalmak. Şeydi zor, babanız ananız kızardı yani. Nerede kaldı ne o falan diye. Ertesi gün biz bir daha gittik maça. Bir maç daha var ya. Adam bizi hemen yakaladı. Gel lan buraya dedi. Nereye gidiyorsunuz falan da o adam dediğim insan da rahmetli Hasan abi. Hasan abi neydi soyadı onun vallahi unuttum. Kızılok, Hasan Kızılok diye bir adam. Gençlik ve Spor Müdürü'nde. Bize para verdi. Abi biz almayız parayı. Bu ne parası dedik ya. Bizim parayla işimiz olmaz. Bu ne parası falan. Siz geçen hafta iki buçuk yaptınız. Yok abi biz almayız dedik ya. Biz eve nasıl götüreceğiz parayı? Saygı ve korku var. Neyse aldık paralar ama içimizde bir sıkıntı var. O gün de gene e, üçüncü ligde Konya Çorum maçı var. Hiç unutmuyorum. Neyse maç bitti, biz evlere yaklaştık. Cebimizde paralar var. Allah Allah. Arkadaşlarla mahalle. O zaman çok uzun olmazdı Konya'da mahalleler. İşte Sedirler, Araplar, Aydoğdu. Meram'a biz zaten geçemezdik. Abiler vardı da büyük muhabbeti olan abilerin. Meram'la biz oraları göremezdik falan. Mahalle yaklaşırken kardeşim biz paraları attık cebimizden. Yani belki bizim bir haftalık e, karşılayacak bir meblağ. Ama korktuk yani. Şimdi para eve varacaksın, baban annen diyecek sen cebinde para ne arıyor? Nereden aldın evladım parayı? Hesabını veremeyeceğiz yani. Düşünüyor musun? Neyse. O sevgiden dolayı biz o stadın içerisine girdik.
Ondan sonra futbol aşıklığı var ya dedik falan derken bir gün baktık işte burada e, seçmeler var falan dediler. Konya Selçukspor var bizim eski kulübümüz tabi. Biz orada seçmelere girdik. E, seçmelerde işte kaldık falan her neyse biraz top mop oynadık falan neyim öyle diyelim. Sonra baktılar ki oğlum sizden olmaz siz gidin büyüyün gelin dediler. Bizi bir gönder ama biz o stat'tan bir daha çıkamadım. Çıkamadım. Benim de ayağımda bir çok kötü bir sakatlık olmuştu. Onun e, vesilesiyle bu masörlük, sağlıkçılık olayı bizi ağır bastı. Ağır basınca kafamda hep böyle bir şey var. Tabi tedavi olduk falan geldik. Bayağı sıkıntı atlattık. Onlar uzun mesele. Konyaspor'a malzemeci olarak başladım ben. Pardon özür dilerim. İdman Yurdu'nda malzemeci olarak başladım ben. Müdür Hüseyin, rahmetli Nasif amca bizler oraya çağırıyor. İşte ayakkabı yiyoruz, vida takıyoruz falan bilmem bir sevgiden karşılık para yok. Para diye bir şey yok falan derken biz başladık öyle. O sene zaten sezon sonu yıl yetmiş dokuza kadar geldi. Birleşildi. seksende Konyaspor İdman Yurdu birleşti. Birleşince işte İdman Yurdu'ndan bir tane bizim arkadaşımız vardı. Ben gelmem dedi. O Demirspor'a gitti. Ben geldim. Konyaspor'dan da Mehmet geldi. Dedi ki baba dedik sen artist gibisin. Sana sağa yakışır. Çantaya kap. Sen koş biz arkada hallederiz geri kalan kısmını dedik. Falan derken biz içeride kaldık. O doktor oldu falan gari. Neyse böyle Konyaspor'da devam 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 derken işte antrenörler geliyor, futbolcular gidiyor, şampiyonluğu ilk seksen senede şampiyonluğa baş şampiyona hedef oydu falan tutturamadık. Oldu olmadı. İşte dışarıdan binlerce futbolcular geldi. Kimler geldi? Sertaçlar geldi. Kayserili Kenanlar geldi. Ee, Varollar, Varol'dan daha önce Teke Mehmetler, efendime söyleyeyim. Ya akla gelmeyen Müfitler, Büyük Metinler. Bunların hepsine hizmet ettik biz. Falan hep bu süreç böyle devam etti. Geldi seksen altı seksen yedi sezonuna kadar. Ondan sonra bir Özkan Sümer muhabbeti başladı. Dediler ki Özkan Sümer Konyaspor'la anlaşmak üzere. Dedik ki olamaz. Nasıl olamaz? O adam Galatasaray'da Trabzon yani Galatasaray'a gelmiş İstanbul'a falan. Kulaklar çınlasın Celalettin Kenanlar, Şemsi Beştav, Şemsi Hafı'ndan katkılar falan. Bir baktık biz iki nol sahada etman top mop oynuyoruz. Ölü sezon ya. O zaman böyle çok aktif. Lan adam biri kapıya dingeldi. Koskocaman partisi gözükmüyor. Kim dedi Özkan Sümer? Hemen vardık hocam hoş geldin hoş geldin. Eh dedi. Lan topa nasıl vurdun dedi bana. Ne oldu hocam? Ayağın içine vuruyorsun kafa yapıyorsun. Düzgün vur topa dedi. Daha biz gırgırındayız. Biz Özkan Sümer'in disiplinli e, böyle bizi zorlayacağını bilmiyoruz ki. Neyse hoca gittik falan. Sezon başladı. Sadi Tekel oldu bir yardımcısı var. Dedi ki çocuklar Özkan Sümer böyle böyle işte ceza keser. Ceza itiraz ederseniz bir daha keser. Şöyle olur böyle olur. Bize anlatıyor bunları falan.
Neyse Özkan Hoca geldi, lig başladı Özkan Hoca şampiyonluğa diye başladık. Allah zaten sonunda da şampiyon olduk. Özkan Hoca'yla başladık abi. Lan Özkan Hoca sağa döndün ceza, sola döndün ceza Ferhat. Lan nasıl olacak oğlum falan. Ulan diyorum Şahin, sen bu işin içinden kalkarsın. Yalnız yanımda bir tane Hasan diye malzemeci var. O beni öldürüyor. Cezayı onun yüzünden yiyoruz hep. İlk deplasmana gidiyoruz. Ee, Afyon'a gidiyoruz. Şeker fabrikasında kalacağız. Cezalıyız. Beş, bir yıl ceza aldı sonra beşe düşürdüler ya. Afyon'da bir takımla oynayacağız ya her neyse. Orayı hatırlayamadım falan. Buradan çıktık böyle Akşehir tarafından vardık falan. Arkaya döndü. <clears throat> Evlat bakar mısın dedi. Vardım buyur hocam dedim. Tabi genelde sol tarafta oturdu. Sağ tarafta Şems oturur falan. Buyur hocam dedim. Evlat dedi bana dedi bir tane dedi Stargin elma, bir tane çikita muz, bir tane bilmem mandalin dedi. Durdum ya Allah Allah. Hocam dedim Şemsi, Şemsi arabada manav var kardeşim dedim ya. Ne oldu bu neler istiyor dedim ya. Biz nasıl karşılık vereceğiz? Ya hocam dedi aradıklarınız pek bizde bulunmaz falan da haber bir kalktı ya. Bunlarla olmaz, bunlarla şampiyonluk olmaz. Şunlar böyleler bilmem neler abi bize hakaret edin biri bin para. Şoför dedim dur kardeşim dur dedim dur. Bir dakika dur kardeşim dedim ya. Ben hiç kimsenin bu kadar ağır, futbolcular var. Böyle ağır tam olmaz yani. İndim abi terlim var karşıya geçtim. Şems'den geldi ya dedi kardeşim etmeyelim ya böyle böyle dedi biz dedi işte çekeceğiz. Abi dedim ya bu kadar hakaret olur mu dedim. Ne demek arabada manav? Ha önce söylenilse biz arabada manavda hazırlarız. Market bile koyarız anasını satayım araba. Her şeyi koyarız. Elhasıl vel kelam neyse oradan gönlümüz yaptılar falan gittik. Böyle bizim muhabbet devam ediyor. İşte deplasmanlar gidiyoruz, geliyoruz. Her seferinde ceza yiyoruz falan. Böyle bu süreç devam ederken dedim biz bu herifin ceza ben hediye almam lazım. Yani bir mükafat almam lazım. Bir şey almam lazım. Şimdi idmanlarda düdüğü çaldığı zaman herkes ay şeklinde oturmak zorunda. Tamam. Baktım çünkü hakikaten ben bana da derdi. Konya'da en akıllı adam bu derdi. Bana derdi hep böyle falan. Allah razı olsun beni de en son kursa gönderen Özkan Sümer. Gene gitmeyecektim yani. Onun vesilesiyle gittik aldık diplomayı falan. Gittim hemen döşemeciye. Dedim ki abi böyle böyle bu olay var. Senden şöyle şöyle bir isteklerim var dedim. La kardeşim yapacaksın bunu dedim ya. Tamam dedi adam yapmış abi. Tabii şimdi anlatsam şey olmaz. Hemen anlatacağım sonra tabii. Geldim abi çuvala doldurdum. Çuvalı kaybettim. Çuval görse gene ceza yazıp çuval burada nerede? Hazırladım böyle. Minder. Ama nasıl minder? Abi düdüğü bir çaldı bu. Çaldı ipi bir çektim baba. Minder tırrrr böyle yayıldı. Adam bir baktı şok. Özkan, bu ne lan dedi. Bu ne oğlum? Sadi. Şöyle bir lokmutu vardı. Kırmızıcı unutmuyorum bu orada. La yaz bu adama elli bin lira dedi ya. Ben otuz beş bin lira alıyorum maaş. Ya otuz beş lira. Yaz dedi elli lira dedi ya. Uçuyorum ben, olmaz böyle bir şey. elli lira. Hasan diyor ki oğlum bana ben sana oradan koltuk çıkacağım sesini çıkarma falan.
Neyse itman bitti. Soyunma odasına geldi. Duşa girecek bu adam. Tabii ben seviniyorum falan. Abi sen duşa gir. Duşta te uç kısımdaki örümceği gör. Bir geldi abi bize. yirmi lira ceza. Gitti bizim ellinin yarısı. Ondan sonra sabahları böyle her gün itmana sabah gelir. Tek tek açıklama yapar. İşte Şahin Ünal, Hasan şeyin adı Hasan e, Hasan değil Muhsin. Adam direkt yazar. Muhsin Hacı'ya on lira. Allah Allah. Lan oğlum sorsak ceza ikiye katlayacak. Lan Hasan biz ne ceza istiyoruz falan. Vallahi bilemedim kardeşim diyor. Ben vallahi oğlum hatırla bak bu herif bize yazıyor. Ben yemem ben aklıma gelir falan. Üç gün sonra bizim ceza otuz oldu ya. Hasan dedi ana dedi kardeşim dedi. Şu dedi masa istiyor dedi. Masa dedi etejer. Mobilya etejeri. Lan oğlum niye demedin dedim ya. Neyse onu oraya koyduk gerisi bizim ceza işi bitti. Bizim elli gitti. Türkiye'de ilkler yaşadık. Hep biz yaşadık. Gene Özkan döneminde bir ilkler yaşadık. Devras kampına gideceğiz. Gümüldüre, İzmir Gümüldüre. Malzemeler hazırladık. İki tane de çok güzel o zaman yok özel bir dumbbell var böyle sporcuların ağırlık çalıştığı dumbbell. Adam bunu hasta. Bir de malzemeye de hasta düşkün. Dedi ki ilk defa bize çocuklar gecikmeyin dedi. Hiç demez yani. İstanbul'dan hocam iyi geldi, moralli geldi. Galiba yaşantısı güzeldi. Neyse abi attık malzemeleri, dumbbell yok. Ara dumbbell, mara dumbbell. Bizim İsmet Karabay yok mu hocam? Sevgili hocam. Sen al dumbbellları şunu olsa çocuklar itmana götür. Hop gün falan derken aldık abi. Kulübün önüne geldik. Bir de hareket. Biri iki geçiyor. Bir baktım hoca Allah gidip geliyor sinirli. Hemen arka kapıya geçtim ben. Hasan da yanıma kardeşim ben biniyorum. Yok önce ben inerim buradan dedim. Çünkü ben olayı çözdüm. İndim karşı rahmetli Gambur vardı. Haydar amca sporma. Onlara kaçtım. Hasan'ı bir yakaladı abi Zafer'de. Ağıza almayacak sözler ve laflar. Abi neler herkes bize bakıyor. Zaten adam şöhret itmana üç bin beş bin kişi geliyor. Adamın orada konuşmalar şunlar bunlar falan. Elhasıl ve kelam abi. Dedi ki bunlar inerse ben binerse araba ben inerim dedi. Bu arkadaş ben şeyim. Hem masörüm hem malzemeciyim. Teknikerim. Öyle anla artık. Bunlar ikisi de arabadan inecek. Ben ineceğim. Bunlar kadro dışı dedi. Şems dedi ki hocam masörün malzemecinin kadro dışı kaldı. Nerede görülmüş dedi ya. Şemsi çok konuşma dedi. Sen de kadro dışı bırakırım dedi. Çocuklar hayırdır falan diyorlar. Dedik ya bize kadro dışı. Ne kadro dışı diyorlar ya. O nereden çıktı diyorlar ya. Abi. Neyse araba gitti biz kaldık. Tamam. Dedim ki Hasan Hasan ben çekemeyeceğim dedim bu çileyi. Ben bırakacağım dedim yani. Yıllarca hizmet ettim ama ben dayanamayacağım dedim. Ben zaten bıraktım kardeşim dedi. Ben gitmeyeceğim dedi. Nasıl yeminler falan. Anlatamıyorum. Nasıl figüran yeminler şunlar bunlar argo kelimeler falan. Tamam falan dedik bir baktık. Biz döndük soyunma odasına. Malzemeleri falan topluyoruz. Belediyeden bir araba geldi.
Arkadaşlar dedi bir olay olmuş, duyulmuş artık. Geç duyuluyor şimdiki teknoloji yok ki hemen tak diye duyulsun. Belediye başkanı sizi bekliyor dedi. Ben gelmem abi dedim. Yani Ahmet Hoca'yla da komşuluk yaptık zamanında. Kulaklar çinlesin Ahmet abi hakikaten çok hizmet var onda. Ben gelmem bıraktım dedim ya. Yani çekecek takat yok, toplumun içerisinde hakaretleri ben kaldıramam dedim. Abime söyleyeyim. Gitti adam. Tekrar hemen başkan gönderip geri geldi falan. Dedim gidelim hani ayıp olur başkanımıza. Gittik falan. O gün de o halk toplantısı gibi bir şey varmış. Bekliyoruz. Hasan özel kalem müdürünün masasına ayağını atıyor. Hasan indir oğlum ayağını oradan diyorum. Baba diyor niye indireceğim, biz zaten bıraktık. Oğlum saygın olsun adam geldi falan neyse. Hasan da bizim için ayrı bir olay. Hasan taşıyoruz biz yanımızda resmen. Gittik belediye falan. Adam alelacele geldi hemen Ahmet abi şöyle kapıyı açtı. Ya çocuklar dedi ya. Bunu yani biz bu olaylara katlanacağız. Konya'mızın ihtiyacı var. Şampiyon olacağız. Dedi bırak dedi ya. Bana dedi ki önceki ya Şahin sen bana yapma. Dedim Ahmet abi başkanım çok ağır hakaretler dedim.
Ahmet Öksüz mü?
Ahmet Öksüz. Çok ağır hakaretler. Dayan, ya dedi lütfen rica ediyorum dedi. Çok da iyi bir insan. Kendisini çok severim. Böyle düşünürken oradan rahmetli Avni abi geldi abi. Hasan'ın cebine bir yüzlük attı. Hasan hemen kalktı gidelim diye. Lan lan oğlum gitmeyecektik vazgeçtik ya. Parayı görünce Hasan bozdu düzeni. İn aşağı çıkarı falan derken tamam dedik. Çıktık abi. Benim dedi kontaş montaj tanıklar falan dedi Hasan. İmansız. <laughs> Gittik garaja bilet aldık. İzmir'e indik dedim ki oğlum biz bunun yanına giderken bir şeyler alalım dedim. Yani bunu motive edelim dedim. Bir tane de yağmurluk aldım. Çok güzel severdi. Aldım yağmurlu abi. Vardık garaja kardeşim daha ben var Hasan diyor abi Gülümdüre nereden gidilir? Oğlum sus lan. Adam sıcak basmış yazanına kafası attı. Oğlum bir dur. Abi Gümbürdüre nereden gidilir? Oğlum bir dur lan falan derken dedim ki beyefendi biz dedim işte Gümbürdüre kampa gideceğiz. Abi dişi otobüse bindik. Muavin dedim kardeşim. Bunun sonunda biraz espri var da o açıdan anlatıyorum. Kardeş bizim bir Gümbürdür kamp yeri varmış. Biz orada ineceğiz dedim. Abi vallahi bilmiyorum ama dedi. Şurada bazen görüyorum toplayın falan depiyorlardı adam mavimizi. Tamam biz indir kardeş. Çantayı aldık. Malzemeyi aldık. Birer de hasır fotor aldık. Kafalara geçirdik. Otobüsün üç diskinden arkaya attık ikimiz. Tabi araba yürüyor. Uykusuz ya. Sırtı hani bu Türk filmlerdeki böyle Metin Akpınar, Zeki Alasya böyle sallana sallana. Adam dedi ki abi geldik dedi. Nereye geldik abi dedim ben. Hasan dedi ki nereye geldik abi sen bizi nereye getirdin kardeşim dedi. Ya dediniz de ha tamam falan. Abi çok yorulduk yorgunuz. İndik aşağıya. İndik araba bir gitti kimse yok. Herif dağın ortasına bıraktı. Lan oğlum dedim biz nereye geldik? Dedim ki Hasan. Hani akıllıyız ya. Lan oğlum burada bir yol varsa buradan biri geçecek dedim ya. Nitekim oradan bir amca geliyor bisikletle dedim amca böyle böyle ha kuzum şurada film çevirirler dedi. Şuradan dönün dolaşın falan dedi. Nitekim yanına vardık.
Dedim bu bizi almaz ama dedim. Haber gönderdik sadece öyle falan. Ağacın oraya vardık bir baktık bizim Masör Mehmet'tekisi şeyde oturuyor hoca kahve içiyor. Onun özelliği kasta alır kahve. Mehmet yanında bekler onu bir şey diyecek falan gibilerine. Kardeşim benim. Dedi onlar yanlış gelmiş dedi. Onlar oraya gelmesin. Nereye gidecek hocam demiş. Rusya Moskova'ya gönderin onları demiş. Böyle bir şey var mı ya? Tam döneceğim sadece dedik gel bir dakika falan dedi. Neyse bizi affetti. Benim sayemde affetti. Ama yüz lira ceza yazdı. Maaşla içeri gidiyoruz. Allah'tan prim iyi. Takım tuttu. Gene bizi böyle şey yaptı falan. İlkokul mezunu bir adamdı. Ben böyle bir olay, onun anlattığı söylemler, kelimeler, laflar bende hiçbir yani eğitimciden görmedim. Bak şimdi sen de belki duymamışsındır böyle bir laf. Öyle bir İzmir deplasmanından geliyoruz. Konya'da yağmur yağmış, ışıklar kesik, açık gibi bir olay var. Böyle ee, şey vurmuş, aydınlık falan. Dedim oğlum Konya'da elektrik yok dedim. Tam hocanın arkasında oturuyoruz. Bu da dedi ki yok ya dedi ya, Konya'da elektrik vardı, görmüyor her taraf aydınlık dedi falan. Böyle bununla tartışkan hoca kafayı takmış atmış kulağı bize. Hakikaten elektrik yok. Şöyle döndü sana dedi ki lan oğlum sen de ki beyin yok dedi ya. Sen de beyin olsa dünyayı kendine dert ederdin dedi. Böyle bir kelime var mı abi? seksen yedide bunu duyuyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Hani Maradona dünyaya kendini dert ediyor. Akıllı ya. Sen de ki beyin yok dedi yani. Beyin olsa dünyaya kendini dert ederdin diyor. Nitekim o adamla bir sezon anamız ağladı. Konyalı hasta bu işlere. Daha önce o kadar futbolcular gelmiş hiç olmamış. Nitekim T R T'de dinliyoruz. Hoca Konyalı anlaştı, anlaştı falan derken anlaşmadı. Hoca vedalaşmaya geldi. Dedim ki hoca yeter dedim ya bizi mahvet. Ben gelmiyorum dedim. O zaman eski garaj oradan uğurlayacaklar. Herkes gitti. Ben gitmedim yani. Ama böyle bir şey yok. Orada çok duygulandım yani. Orada hakikaten hani biz böyle şeyler atlattık falan ama tam arabaya bir koltuk şey basamak basmış dönmüş arkaya demiş ki Şahin nerede demiş ya. O niye gelmedi beni uğurlamaya demiş. Orada ben çok duygulandım. Demek ki dedim yani adam görevi icabıyla biz yaşamamışız abi. Şimdi Özkan Hoca bize çok şeyler öğretti. Konyaspor benim için çok şey ifade eder. Ben Konya'yı, Konyaspor'u canımdan, ailemi nasıl seviyorsam ailem kadar çok seven bir adamım. Rahmetli Süleyman Seba maçları ben seyredemem. Heyecanlanırım ben. Çünkü Konyaspor aşığı, Konya, Konyaspor'un nasıl anlatayım sana? Nasıl seviyorsa öyle seviyorum ben Konyaspor'u. Ben iki çocuğumu, ben evliliğimi Konyaspor sayesinde yaptım. İki çocuğumu Allah'a çok şükür olsun Konyaspor sayesinde kazandığım paralarla yetiştirdim, büyüttüm. Konyaspor benim için bir ayrıcalık ya. Şimdi görüyorum, seyrediyorum. Tabii biz manuel çalıştık. Şimdi arkadaşlar otomatik yani teknolojiyle çalışıyor. Yani biz bir tane fazla forma gelirdi onu saklardık. Acaba çalınır mı diye tek formayı kilitlerdik yani o derece yani biz öyle geldik. Ekmek yok, aş yok. Kunduracı yolda yakalar seni. Kardeşim ayakkabı yaptırdım paranı ver yok. Forma diktiririz, yorgancı var, para getir yok. Çamaşır makinesi bozulur götürürüz para ver yok. Yoktu kardeşim, biz yokluk içinde geldik.
Bir gece inanın çocuklar akşam saat sekiz dokuz bir ara düşüş dönemi yaşıyoruz. Beş takım çocuk düşeceğiz. İlgi alaka yok yani. Abi gittik şu arka mahallede, bizim Konyaspor'un arkasında bir mahalle vardı. Orada ufak tefek bir şeyler topladık. Oradan arkadan mahalleden ufak tefek bir şeyler topladık. Onu götürüp eskiciye sattık. Mercimek aldık, ekmek aldık, çocuklara çorba yaptık. Biz böyle geldik yani. Şimdikiler veya şimdiki arkadaşlar tabii olaylar ilerledi. Biz ahdi vefa ise bu ahdi vefa. Bizimki ahdi vefa. Parayla olan değil kardeşim. Adam parayla ahdi vefa diyor. Parayla yüzüncü yıl marşı çalıyor. Öyle bir şey yok abi. Biz bu Konyaspor'u yokluktan getirdik. İnanın böyle yani. Ben çok duygulanıyorum ama ekran karşısında için kendimi zor tutuyorum. Biz böyle geldik ya. Eğer bu Konyaspor gelse ha diyeceksin kardeşim sen ne yap? Ya biz bedava çalıştık, bedava. Bedava çalıştık. Para pul yok. Biz yokluktan geldik. Eğer bu Konyaspor gelse böyle geldi. Eğer o yüzüncü yılın içerisinde varsa bizler varız. Kaç tane antrenör geldi gitti. Kaç tane kulübe isyan edenler geldi. Kaç tane kulübü sevenler geldi. Nasıl geldi? Bu kulüp nasıl oldu? Biz Kayseri'de, Kayseri'de üç mü beş mi attık küme düşüyoruz. Yolun kenarına durduk. Allah'tan biraz e, memleket çocuğu çoktu. Servet abi falan vardı, kulaklar çinlesi. Yönetici değil de genç kurulan bir adamla gittik. Ne yapalım falan dedik. Şoförden, benden, zaten yok da ondan bundan para topladık. Ekmek aldık, peynir aldık, domates aldık. Self servis galiba oralar. Her şey modern, öyle olması gerekir. Kimden bahsedebilirim yani? Konyaspor tabii. Ya kursa gittik. Başka bir kurs için gittik. Cebimizde paramız yok, dönemedik ya. Böyle bir şey yok ya. Konyaspor böyle geldi ya. Giderdik. Ya abi çocuklara çay pişireceğiz falan gibilerinden. Öyle toplardık yani. Orada toplardık, çocuklara aldık. Ha. Ama o zamanki yani başkan yönetici onlar da iyi niyetliydi. Yani adamlar yok ya, ne yapsınlar yani. Hepsi iyi niyetli ama yok. E bir de başarısı olduğun zaman seni kimse tanımıyor. Biz bunları yaşadık. Şu dönem
Evet.
seksen beş seksen altı. Görebiliyor musun şey? Şu kardeşiniz bendeniz. Muzaffer, Sertaç'ın kardeşi. Evet. Necip abi, Tatar Metin, Tuncay, Orhan, Kaptan Nuri, Metin, Kaleci Metin, Birol, İsmail Ölmez, Abdullah Kandemir, Varol. Mükemmel bir insanlar. Karakter yapısı çok düzgün olan arkadaşlar. Bunlarla mücadele. Şu öbür tak, olan takım benim doksan beş sezonunda Yozgat Spor'a gittiğim sezon ve şampiyon olduğum sezon. Orada da ama Yozgat'ta dışarıda gördüğüm ilgiyi Konya'mda göremedim. Adamlar koskoca afişi resmi basmış. Bunlar emekçilerimiz diye. Ben Konya'da tesislerde bırak. Her hiçbir yerde esamemiz okunmuyor yani. Ben öyle biliyorum yani. Eskiden yoktu.
Böyle bir şeyler de yoktu. Böyle ufak tefek onur edecek bir şeyler olsaydı mutluluktan uçardık. Ama şimdi gurur duyuyorum. Çok seviyorum. Konyaspor'a bu şekilde yani kimler hizmet ediyorsa onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi insan. Yani Konyaspor'a kim hizmet ediyorsa abi karşılıksız, karşılıksız sevgi bağında onları kutluyorum, onlardan Allah razı olsun diyorum. Başka Konyaspor yok. Konyaspor bizim Konyaspor'umuz. Ha biz Konyalıların çok fazla sosyal aktivitesi yok. Ne var bizim? Etli ekmek, bizim tiyatro yok. Bizim etli ekmeğimiz var. Gelene ikram ederiz. Sen yedin mi misafir olarak? Anladım. İşte Mevlana şekerimiz var. Konyaspor'umuz var. Ya başka yok ya. Ama görüyorum, üzülüyorum. Demek ki lobimiz yok. Ya da bizi hep doğuruyorlar yani. Stadyum bizim neyimizdi biliyor musun? Aşımız, evimiz, sevgimiz, çiçeğimiz. Stada girdik mi dertlerimiz biterdi abi. Stadyumun içinde. Çünkü stadyumda e, personel sayısı da azdı onların. Herkes birbirini bilirdi. Onların da Konyaspor'a katkı sağlardı. E, birincilikteyiz ya. Maça çıkacağız. Kırmızı top lazım. Yok. Lan ne yapalım? Aman Hasan abi bulalım. Abi bir çabuk kuruyan boya bul. Hemen tamam kardeşim iki top boyardık böyle kırmızı top. Birincilikte maça çıkıyoruz. Topu boyuyoruz orada. Top birkaç on beş yirmi dakika sonra atıyor, öbürünü atıyoruz. Ondan sonra abi bunu boyuyoruz. Böyle yani stat böyle. Stat güzellik ya. Stat harika. Stat bize ekmek aş oldu. Herkese iş oldu. Ben stadı çok seviyorum. Şimdi yıkıldı, yıkılmış. Ee, önce sevindirici yanını söyleyeyim. Oraya bir ağaç dikmiştim. Herhalde onu kullanacaklar. Sökmemişler. Maza ağacı çamla birlikte karışım. Duruyor. Geliyorum ona bakıyorum. Ama üzüldüm. Her geçtiğimde gözlerim böyle doluyor. Üzülüyorum. Ha diyeceksin ki abi belki teknoloji ilerledi. Bura böyle olacaktı. Bizi ilgilendirmez. Onu büyükler, amirler, memurlar bilir. Yıkıldı, ben bir şey diyemem. Ha, kalsaydı hep bizim tarihi anılarımız vardı ama anılarımız yok oldu gitti. Çok anılarımız o statta gömüldü. yirmi iki yirmi üç sene hizmetim var yani. Hepsi oraya gömüldü. Statı böyle anlatayım sana. Baba Şahin, ben daha sonradan e, amatörlüğe döndüğümde bu e, Konya'da e, genelde gariban çocuklar bu spor faaliyeti götürenler. Anladın mı? Onlara işte yol parası bilmem ne falan verdik. Hanım derdi ki ya sen öyle de hiç para mara. Dedim hanım böyle çocuklara dağıtırım falan. Oradan çocuğun biri bir geldi sabah toplantıda baba ellerini falan baba Şahin dedi. Çocuk nerede hangisi de hatırlamıyorum artık. Öyle baba kaldı gitti işimiz yani. Bizim işimiz maneviyatla kardeş. Bizim işimiz parayla pulla hiç olmadı ya. İki oğlum var. Bir çocuğum var, o da Konyaspor. Konyaspor. Yani herkes diyecek ki belki görünce ya sen, ben gerçekten o kadar Konyasporluyum. Harbi Konyasporluyum. Başka yok. Ben Konyasporluyum kardeşim. Seviyorum da yani. Bizde sevgi vardı. Konyaspor ve Konya sevgisi vardı. Konyaspor'un başarılı olmasını istiyorum.
Konyaspor'un her zaman var olmasını istiyorum. Birilerinin Konyaspor'u bırakmasın yani. Birileri hep el atsın istiyorum. Dedim ya, Konyaspor'umuz başka yok yani. Bizim her şeyimiz Konyaspor'umuz yani. O açıdan işte seyrediyoruz, bakıyoruz. Ben e, spor ise Konyaspor. Ben kargadan başka kuş tanımam. Amatör kümede düşse Konyaspor. Başkası da beni bağlamaz. Yok Avrupa'ya gittim. Ben Konyaspor kardeşim. Şimdi tebrik ediyorum çocuklar. Yani üçüncülük falan hiç önemli değil. O seviyeye gelmek Konya için çok önemli. Daha önce bir yaşadık, anlayamadık nasıl olduğunu. Şimdi anladık ama inşallah başarılar daim olur, devam olur yani. Biz de takipçisi oluruz.